C H P Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, Çalar Saat programının konuğu oldu. Milletvekili Erol programda on beş Mayıs'ta seçim kampanyasına Elazığ'dan start vereceklerini duyurdu. Erol ayrıca İsmail Kaya'nın, İsmail Küçükkaya'nın Millet İttifakı adayı kim olacağı ile ilgili sorusuna da yanıt verdi.
C H P Elazığ Milletvekili Gürsel Erol, İsmail Küçükkaya'nın hazırlayıp sunduğu Çalar Saat programının konuğu oldu. Milletvekili Erol, Türkiye ve Elazığ gündemiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Erol, on beş Mayıs'ta Elazığ'dan seçim kampanyasına başlayacaklarını duyurdu. Erken seçimin gerekliliğine vurgu yaptı.
Kampanyayı Elazığ'da başlatıyoruz. Seçim tabii tabii seçim kampanyasını Elazığ'da başlatıyoruz.
Başlatıyor. Seçim ne zaman?
Tabii normalde bir seçim beklentimiz, muhalefet partisinin sürekli bir erken seçimle ilgili bir beklentisi var. Yani bu şartlarda ülkenin daha fazla bu iktidar tarafından yönetilmesi mümkün değil. Kriz gittikçe büyüyecek, yokluk gittikçe farklılaşacak, yoksulluk gittikçe artacak, insanların alım gücü gittikçe düşecek. Ee, bu tür durumlarda sürekli erken seçimin şöyle bir yararı vardır. Geçmişte bu hep parlamenter sistemde olmuştur. Yeni bir moraldir. Yani bu anlamda Türkiye'nin bir an önce bir seçime ihtiyacı var.
Bir şey diyeceğim. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin hikayesi bitti mi yani? Onu mu demek istiyorsun?
Bence bitti.
Bitti mi?
Milletvekili Erol, Küçükkaya'nın Elazığ izlenimini sorduğu soruya yanıt verdi.
Yani İsmail, inan Allah inandırsın, vatandaş çaresiz durumda. Evine ekmek götüremez durumda, çocuklarıyla ilgili kaygı yaşıyor. Mesela benim Elazığ'da söylemim şu. Diyorum ki eğer çocuğun evde işsizse, elektrik paranı ödeyemiyorsan, doğalgaz paranı ödeyemiyorsan, kiranı ödeyemiyorsan, geleceğinle ilgili kaygın varsa bu dönem AK Parti'ye oy verme. Hesaplaş kardeşim diyorum. Ama eğer çocuğun işe girmişse, doğalgazını, elektriğini, suyunu, kiranı ödüyorsan, gelecekle ilgili bir kaygı duymuyorsan götür oyunu AK Parti'ye ver. Tercih senin. İnan on evden dokuzu ay sonunu getiremeyecek durumda. İnsanlar borçla yaşamaya başladılar.
Erol, TÜİK'in açıkladığı işsizlik verileri paylaşımını inandırıcı bulmadığını ifade ederken, Elazığ'da kamu ihaleleri dışında işsizlik sorununu çözmek adına ihale yapılmadığını aktardı.
Şimdi bir defa bu işsizlik oranının gerçekçi olduğuna asla inanmıyorum. Bunu kendi ilimden de biliyorum. On binlerce işsiz gencimiz var. Bizim Elazığ'ın Gazi Caddesi'nde bir caddesi vardır. Karşılıklı iki kaldırım vardır. Her gün binlerce genç bir sağa bir sola yürürler ki zaman öldürsünler. Bize her gün yüzlerce iş talebi gelir. İnsanlar son derece çaresiz ve umutsuzlar. Elazığ'da e, kamu ihaleleri dışında köprü yapmak, yol yapmak, kamu binası yapmak dışında bir tane fabrika yapılmadı. Bir tane üretim yapan firmaya destek verilmedi.
Milletvekili Erol, tek hedefimiz seçimi kazanmak diye konuşurken, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak Genel Başkanımızın uygun gördüğü her lideri desteklemeye hazırız dedi.
Bir tek hedefimiz var. Bu seçimi kazanmak, bu iktidardan ülkeyi kurtarmak. Onun için Hiçbirimiz koltuklarımızın hesabını yapmayacağız ve yapmamalıyız. Onun için bakın ben buradan bu çağrıyı yapıyorum. Hiç önemli değil. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri koltuklarımızı böyle bir ittifakta Sayın Genel Başkanımızın uygun gördüğü her lidere vermeye hazırız.
Erol, ittifakın sonuç alması için ne gerekiyorsa yapacaklarını aktardı. Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'na çağrıda bulundu.
Mesela ben Elazığ milletvekiliyim. Elazığ Türkiye'nin en muhafazakar ve milliyetçi kentlerinden birisidir.
Hep AK Parti beş alıyordu. beş sıfır beş sıfırdı.
Tabii, tabii, tabii. A K P de, AK Parti de öyle. Hep beş sıfır yapardı.
İşte AK Parti öyle yapıyordu.
Tabii, tabii.
beş sıfır beş sıfır yapıyordu.
Mesela Temel Bey'e ben çağrı yapıyorum. Sayın Genel Başkanımız da uygun görürse, eğer böyle bir görüşme olursa ben listemi Temel Bey'e veriyorum. Ben de liste iki olur.
Karamollaoğlu'na.
Tabii gelsin.
Elazığ bir.
Saygıyla, onur duyarım.
Vay be.
Yani Temel Bey'in liste bir olduğu yerde hiç önemli değil Saadet Partisi'nin oyu.
Sen de iki.
Ben de iki olurum. Hiç önemli değil.
Taşıyabilir misiniz ikiyi?
Hiç önemli değil. Yani bu ittifak sonuç alsın. Benim orada milletvekili seçilip seçilmemem önemli değil.
Vay be, müthiş.
Niye önemli değil? Ya mesele bizim kendi kariyerimizi korumak değil ki, bir daha seçilmek değil ki. Mesele ülkeyle ilgili, devletin geleceğiyle ilgili artık bu sistemin yürümediğini ortaya koymak ve devleti geçmişte olduğu gibi liyakatlı yönetebilmek, geleneklerle yönetebilmek ve bu sistemden alıp parlamenter sisteme tekrar geri götürmek. Yani hep benim için önemli değil. Ben aday olduğumda otuz sekiz bin oy aldım. Saadet Partisi altı bin oy aldı. Ama ben Temel Bey'e sıramı vererek Temel Bey Elazığ kabul ederse, liste bir olursa ben şeref ve onur duyarım. Emrinde de çalışırım. Hiç önemli değil. Yeter ki sonuç alalım.
Vay be.
Ne olacak ya?
Müthiş.